Zaman kaybetmeden işinizi kolaylaştırmak mı istiyorsunuz? Öz-Ay Tarım Market'te çapa makineleri, budama makasları, kesim motorları ve çok daha fazlası sizleri bekliyor. Üstelik İMC kartı özel avantajlarla. Şimdi alın, ödemeye tam 6 ay sonra başlayın. Öz-Ay Tarım Market Kestel'de bizlere 444 0192'den telefonla ulaşabilir veya WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Öz-Ay Tarım Market, çiftçinin güvencesi. Hadi Öz-Ay Tarım'a gelin, size yeni gelen ürünleri tanıtalım. Öz-Ay Tarım Market'teyiz. Akmar'ın yeni gelen ürünlerinden bir tanesi elimde. Şarjlı budama testeresi. Çok güzel, şirin bir ürün ama çok da becerikli bir ürün. Ağaçlarınızın zaman zaman budamaya ihtiyacı vardır. Bu güzel budama testeresiyle ağaçlarınızı budayarak daha sağlıklı hale getirebilirsiniz. Akmar'ın iki çeşit farklı kesim motoru var. Bu da bir boy büyüğü, daha büyük ağaçlar için kullanabilirsiniz. Akmar kesim motorunu, bunların hepsini Öz-Ay Tarım'dan bulabilirsiniz. Evet, Akmar'ın bir başka ürünü de budama makasları 32 ve 35 milim olmak üzere Öz-Ay Tarım Market'te sizleri bekliyor. Öz-Ay Tarım Market'e gelip de bu güzel ürünleri satın alabilirsiniz. Bizlere 444 0192'den ulaşabilirsiniz.
Öz-Ay Tarım hep sizinle.